8'e bakalım. Y büyük 5 ise x 3'ten farklı ve x 6'dan farklıdır. Olduğuna göre diyor x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi önce şu denklemi bir çözelim. X kare eksi 9x artı 18 eşittir 0 ise bunu çarpanlara ayırırsak eksi 6 eksi 3. Buradan x eksi 6 çarpı x eksi 3 sıfırdır. X ya 6'dır veya x eşittir 3'tür. Şimdi şu önermenin karşıt tersini yazarsak, birkaç soru önce bunu söylemiştik, çok çok önemli olduğunu. Bir önerme ile P ise Q önermesiyle bunun karşıt tersi birbirine denkti. Dolayısıyla şöyle yazarız. X eşittir 3 veya x eşittir 6 ise y küçük eşit 5 olur. Şimdi bakın x eşittir 3 veya x eşittir 6 ise y küçük eşittir 5 ise x artı y toplamı ne olur? Hangisi olabilir diyor. X'i 3 alırsam y'yi 5 alırım, 8 olur. X'i 6 alırsam y'yi 5 alırım, 11 olabilir. Seçeneklerde 11 olduğu için doğru seçenek Adana şıkkı olarak bulunur.